Titan T V Man parazitten kurtuldu. Titan Kameraman parazitten de kurtuldu. Ve son olarak Titan Speakerman parazitinden kurtuldu. Ama Titan Drillman parazitten de kurtulamadı. Ben de şey var. Skibidi Tuvalet yapımcısı Dafupo. Allah! Aa, ne yapıyorsunuz siz? Aa! Aa! Arkadaşımı öldürmezseniz gidin buradan. Asla. Aman aman aman, kaçın kaçın. Ha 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 ha. Olamaz. Ne yapacağız? Aha. Öyle. Aa. Selam kardeşler, hadi iniyoruz. Hmm. Oo, güzel. Koşun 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 koşun. Vay canına. Ha? El el el. A ha ha. Öleceğim. Ha, hayır lütfen. Seni öldüreceğim. Aa. O lütfen. Selamünaleyküm. Bay bay. Aa, aa, tamam. Aa. Oha. Eh, testere testere keseceğim sizi. Ulan bunlar nasıl şey? İyi günler. Aa, günaydın demek bu. Hadi işimiz bitti burada. Hep hepsinizi bravo. Müzik. Wow. Öyle. Aa, lütfen. Aa. Oh, aa. Up. Up. Evet, savaşma planımız başlamıştır arkadaşlar. Evet, ikiniz de hazır mı? Evet, tamam. Aa, oha. Ba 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 ba. Lan bu tam bir hamam böceği. Aa. Aa. Öldüreceğim. Al bakalım.
Şimdi zamanı. Şimdi yan. Aa, yanıyorum. Böyle yanarsın işte. Hadi çocuklar. Selam kızlar. <laughs> Allah sabırla. Yandım Allah yanıyor. Öl bakalım küçük böcek. Ay. Lütfen beni Allah size günah yazar. Sen önce evet skibidi tuvalet olmadan önce düşünecektin. Aa. Tamam. Önce ha? O. Ha? Allah, oha. Kastı ne alaka? Hadi çocuklar gidelim. Tamam tamam hadi gidelim. Ben kaslıyım, hepinizden güçlüyüm. Ya hadi ama tamam gidelim. Ha. Öl öl öl. Ay. Hı? Tamam. Ha, bu bir alarmdır. Bu bir alarmdır. Bu bir alarmdır. He he alarm. Aa. Sonunda bitti işleri. Tamam. Aa. Hadi şuraları kıralım. Hop. Evet, butona bastım. Kapı açıldı. Evet arkadaşlar, hadi gidelim. Geliyorum. Aa, lütfen. Öl, öl. Aa, ha. Oha. Ah, hihi. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Aa, baba. Ha. Oh, ha? İh, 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 ih. Ba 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 ba. Aa. Öleceksiniz. Köpek vang. Aa. Vay be. Teşekkür ederim. Evet, macera zamanı. Aa, hayır. Aa. Aa. Evet, sonunda. Wow. Oh, hayır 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 hayır. Oh. Na. İçin bitti bam. Aa.
<laughs> Evet. Artık o da bizim takımında. Bize bütün asrı aldı. Hmm. Çok tatlı biri. Bye bye. Bye bye. Tamam, hadi görüşürüz. Ama ah. Ah. Ölün ölün hayır. Ölüp bakalım, ölüp bakalım. Lütfen beni öldürme. Aa, ölün. Aa. Hı? Teşekkür ederim. Ya. Aha. Sen öl bakalım. Aa. Hı? Eh, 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 eh. Aa. O ne? Oha. Vay. Müzik. Eh, eh, hadi bakalım hadi. Ah. Ah, herkesi yıkalım. Biz varken her şeyi yıkamazsınız. Dirilmem. Don. Ben de geldim. Cloverman öleceksin. Aa, sen öyle san. Ha, sen istedin bunu. Hayır sen. Aa, ya sen, seni öldüreceğim. Hayır sen beni öldüremezsin. Aa, böyle olur. Lütfen. Lütfen. <laughs> Öl bakalım. Aa. Hayır. Titan kameramanı işini bitireceğim. Aa. Eh, eh, eh. Lütfen. Öl lan. Aa. Böyle ne olur. Evet, biraz yanıp sönmemiz lazım. Aa, aa, aa. Evet, sorun bitti. Haydi gidelim.
Ah, kolum gitti. Ah, Titan kameraman, Cloverman. Ah, sizi düşünüyorum. Oo, o ne? O, bunlar kim lan? Ben ne bilmiyorum. Selam dostlar. Yeni titanımız. Onun adı Simame. Ana. E bunlar bayıltılmış. Hı, üzgünüm. Şunları götürelim. Böyle kameramanla falan hepsine. Tamam efendim, götürüyoruz. Hı? Bu ne? Bir kameraman sonra da bron kameraman olacakmış. Devam edecek. Takipte kalın.